Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Bu videomuzda Bitcoin'i değerlendireceğiz. Bitcoin'i değerlendirmeye başlamadan önce lütfen videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Dilerseniz hemen geçelim. Coin 360'a geldiğimizde Bitcoin'in son 24 saatte %1'lik bir artış gösterdiğini görüyoruz. Ethereum'a baktığımızda kırmızı gözükse de düne göre çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Diğer altcoin'lere baktığımızda ise şu an piyasanın çok kötü olmadığını görüyoruz. İsterseniz hemen korku ve hırs endeksine geçelim. Korku ve hırs endeksine geçtiğimizde korku endeksinin şu an 74 puanlarda olduğunu görüyoruz. Yani korku endeksinin 74 puanlarda olması insanların kripto paralara karşı güven duyduğunu gösteriyor. Bu da kripto paralar açısından gerçekten iyi bir durum. Geçen haftaya ve geçen aya baktığımızda korku ve hırs endeksinde çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Hemen Bitcoin'in dominansına da bakalım. Bitcoin'in dominansına baktığımızda %43'ler oranında olduğunu görüyoruz. Bitcoin'de artışa devam edebilmemiz için en azından Bitcoin dominansının %50'lerin üzerine atması gerekiyor. Şu an ekranda Bitcoin'in dominans grafiğini görüyorsunuz. Bitcoin dominansının düştüğünü görüyoruz. Bitcoin'in dominansının düşmesi, Bitcoin'den para çıkışı olması her zaman altcoin'lere para akacağı anlamına gelmez arkadaşlar. Bu para nakitte de bekletiliyor olabilir. Bitcoin'in dominansı düşmesi genelde yanlış yorumlanıyor. Bitcoin'in dominansının düşmesinden ziyade bizim altcoin'lere bakmamız gerekiyor. Yani altcoin dominansına bakmamız gerekiyor. Altcoin dominansı için de bizim Total 2'ye bakmamız gerekiyor. Yani Bitcoin hariç toplam kripto paraların market cap'ine bakmamız gerekiyor. Total 2 grafiğine baktığımızda ise önceki aylardaki dip seviyelere baktığımızda 20 Temmuz'da Total 2'nin dip seviyeye geldiğini görüyoruz. 20 Temmuz'dan sonra ciddi anlamda altcoin'lere para girişi olmuş durumda. Ta ki 7 Eylül'e kadar, 7 Eylül'den de 29 Eylül'e kadar Total 2 grafiğinde bir geri çekilim olmuş. Daha sonra 29 Eylül'den beri Total 2 grafiğinde ciddi anlamda bir artış olduğunu, yani altcoin'lere para akışının olduğunu görüyoruz. Bu da altcoin takipçileri için gerçekten iyi bir durum. Dilerseniz hemen Bitcoin'in grafiğine geçelim. Bitcoin'in grafiğine geçtiğimizde hatırlarsanız 59.800 desteğinin çok güçlü bir destek olduğunu, Bitcoin'in bu desteği kırmaması gerektiğini önceki videolarda söylemiştik. Tabii ki söylediğimizden beri bu destek hala kırılamadı arkadaşlar. Bitcoin kendisini yukarıya doğru vermeye çalışıyor. Bitcoin 68.000 dolarlara kadar geldi. Daha sonra kendisini geri çekti ve şu an mumların hareketli ortalamayı aşağıya doğru kestiğini, tekrar hareketli ortalamaların yukarısına doğru çıkmaya başladığını görüyoruz. Yine mumların 50 günlük hareketli ortalamayı aşağıya doğru kestiğini, ancak 100 günlük hareketli ortalamayı aşağıya doğru kesemediğini ve buradan tepki alıp yukarıya doğru kendisini verdiğini görüyoruz. Tabii ki mumlar tekrar 50 günlük hareketli ortalamayı yukarıya doğru kesmiş. Daha sonra tekrar aşağıya doğru kesmiş. Tabii ki buradaki bu son muma dikkat etmek gerekiyor. 50 günlük ortalamayı aşağıya doğru kesiyor mu diye. Eğer kapanışını 50 günlük hareketli ortalamanın aşağısında yaparsa buradaki ara desteklere bakmak gerekiyor. Buna da zaten biraz sonra bakacağız. Burada düşüşü onaylayabilmemiz için bu son mumun kapanışına bakmamız gerekiyor. Dilerseniz Ichimoku bulutuna da bakalım. Ichimoku bulutuna baktığımızda ise mumların bulutun içerisine girmeye çalıştığını ve bulutu aşmaya çalıştığını görüyoruz. Burada da yine hareketli ortalamalarda olduğu gibi aynı grafiği görüyoruz. Yine bu son mumun kapanışına bakmamız gerekiyor. Aşağıya doğru kırdı mı? Ve fiyat bulutun altında kırmızı mumlar kapatabildi mi? Eğer kırmızı mumlar kapatırsa yine buradaki ara desteklere bakmamız gerekiyor. Ve burada önceki videolardan hatırlarsanız şunu söylemiştim. Bulut ne kadar ince olursa kırılması o kadar kolay olur diye söylemiştim. Yani Bitcoin açısından bir miktar daha düşüş gelebilir. Daha sonra yine ara desteğe temas ederek kendisini toparlayıp yukarıya doğru verebilir. Burada yine şu yeşil olan sapma çizgisinin fiyatların içlerine doğru girdiğini görüyoruz. Bizim yükselişe devam edebilmemiz için bu sapma çizgisinin kendisini şuraya doğru, yukarıya doğru atması gerekiyor. Şurada da Tenkan-sen'in Kijun-sen'i aşağıya doğru kestiğini ama bulutun üzerinde kestiği için bu sinyalin zayıf bir sat sinyali olduğunu görüyoruz. Yani bu sinyalin aynısı bulutun altında gerçekleşmezse buradan yine fiyat kendisini bulutun üzerine doğru atıp tekrar yükseliş gelebilir anlamına geliyor bu. Peki mumlar bulutun altına gelmezse, bulutun içinde kalmaya devam ederse bizi nasıl bir senaryo bekliyor? Onu da hemen söylemek istiyorum. Eğer mumlar bir süre bulutun içerisinde kalırsa bu bize kararsızlık sinyali veriyor. Yani fiyatın aşağıya mı gideceğini, yukarıya mı gideceğini tahmin edemeyiz. Bunu tahmin edebilmemiz için de mutlaka fiyatların bulutun dışına çıkması gerekiyor. Ve şuradaki 65 direncinin üzerinde mi kapanış yapıyor, altında mı kapanış yapıyor? Buna bakmamız gerekiyor. Bitcoin'de şuradaki tablo haricinde sadece şuradaki buluta bakacak olursak bulut bize yükselişin gelebileceğini söylüyor. Ama Ichimoku bulutunun genel tablosuna baktığımızda en azından yükselişe devam edebilmemiz için bizim 65.145'i yukarıya doğru kırmamız gerektiğini söylüyor. Bize düşüş sinyali verebilmesi için de bulutu aşağıya doğru mumların kesmesi gerekiyor. Dilerseniz hemen pivot noktalarıyla destek ve dirençlere de bakalım. Pivot noktalarına baktığımızda bizim 65.000'in sınırı olduğunu söylemiştik. Şu an mumların 65.000 doları aşağıya doğru kırdığını görüyoruz. Yine fiyatlar buradan kendisini aşağıya doğru verirse burada 62.300'ler gelebilir. Ancak önceki mumlara baktığımızda şuradaki mumun 62.300'e fitil attığını ve buradan tekrar döndüğünü görüyoruz. Tekrar fiyat 62.300'e gelebilir mi? Tabii ki gelebilir. Fiyat eğer kendisini 65.000'in üzerine doğru atarsa, burada da iki tane yeşil mum verirse artık fiyat 67.000 ile 65.000 arasında akümüle olabilir. Eğer fiyat kendisini 67.000 üzerine atabilirse ve buralarda tutunmaya çalışırsa tabii ki Bitcoin açısından daha yukarıları konuşabiliriz. Bitcoin'de değerlendirilebilir bölgeyi 62.300'e 59.800 olarak görüyorum. Zaten 59.800'ün güçlü bir destek olduğunu, burayı Bitcoin'in aşağıya doğru kırmaması gerektiğini söylemiştim. Ve şuralarda da görüyorsunuz nasıl burada fiyat akümüle olmuş. Daha sonra 59.000'i aşağıya doğru kıramayıp kendisini 62.300'ün üzerine atmış. Fiyat şu an 65.000 ile 62.300 arasında akümüle olmaya çalışıyor gibi. Bizim tekrar yükseliş sinyallerini alabilmemiz için 65.000 ve 67.000'i yukarıya doğru kırmamız gerekiyor. Tabii ki önce 65.000'i daha sonra da 67.000'i yukarıya doğru kırmamız gerekiyor. Peki biz 67.000'i yukarıya doğru kırarsak bizim önümüzde hangi dirençler var? Hangi dirençleri aşmamız gerekiyor? Bunları da söylemek istiyorum. Önce 70.000 direncini aşmamız gerekiyor. Daha sonra da 72.875, daha sonra ise 75.772 direncini bizim tek tek aşmamız gerekiyor. Bu çizdiğimiz noktalar Bitcoin'in önünde aşılması gereken dirençler arkadaşlar. Destekleri de zaten söyledik. Tekrar söyleyelim. 62.378, 59.800 ve 56.000 destekleri Bitcoin için önemli destekler. Bitcoin'de bizim 87.500 hedefimizin olduğunu söylemiştik. Ancak Bitcoin'de bizim bu hedefimizden önce 67.000, 70.000, 72.875 ve 75.000 direncini tek tek aşmamız gerekiyor. Burada anlattığımız destek ve dirençleri takip ederek siz portföyünüzü şekillendirebilirsiniz. Bitcoin ile ilgili anlatmak istediklerim bunlar arkadaşlar. Bitcoin ile ilgili daha ayrıntılı videolar gelecek arkadaşlar. Bu videoluk bizden bu kadar. Videoya like atmayı unutmayın. Değerli yorumlarınızı da videonun altına yapabilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Herkese bol şans.